Minişler A V M'de. İyi seyirler. Beyaz pamuk şekeri uyandırsam iyi olur. Beyaz pamuk şeker. Ne var? Sabah oldu. Günaydın. Günaydın. Pofidiğimizi sıkalım. Tatlı şey. Uy, çok tatlı. Ben de yapacağım. Çok yumuşak. Evet. Ve çok sevimli. Evet. Tokayı ben takabilir miyim Hello Kitty'le? Tabii ki. Şapkayı, şapkayı dışarı çıktığımda takacağım. Bu şapka nasıl acaba? Olmadı sana. Ben takmayacağım. Ben bu güzel Hello Kitty'yi takacağım. Durun arkadaşlar, mini Hello Kitty'yi takabilirim, takayım. Oldu. Tamam. Hadi içeri gidelim. Tamam. Arkadaşlar bu arada bu bundan küçük. Yani beyaz pamuk şeker, beyaz pamuk şeker tarçından küçük. Hadi gel. Tamam abla. Yatağımızı düzeltmedik. Ay evet. Orası kapı değil. Delir, delirdin mi? Ha doğru, miniğin arkasında. Ha, hareket etti. Ee, şuradan çekeyim miniği. Hı. Ah çocuklar nerede kaldı acaba? Bilmiyorum. Geldim. Fış.
Oturayım bari. Gel. Geliyorum. Bu ne yemeği? Bilmiyorum. Uydurdum işte bir şey. Hmm. Uydurdum. Evet, hadi yiyelim. E bunun içinde havuç var. Ben havuç sevmem ki. Olsun, boş ver. Havucu ben yerim. Hatta Tarçın yesin seviyorsa. Bayılırım. Tamam, o zaman havuç senin. Ben doydum. Çok güzel. Görüşürüz. Size afiyet olsun. Öf, düşürdü beni. Beni de düşürdü. Yuhu, iki yerde bana kaldı. <laughs> Anne, ben de doydum. Kaldık baş başa. Evet. Ben de doydum, kaldın tek başına. Neyse, yıkayayım bari tabağı. Kurulayım, kuru kuru kuru. Tamam. Şuraya koyabilirim. Ef, bu da ne biçim buzdolabı. Sürekli açılıp açılıp duruyor gıcık. Annemler de neden böyle bir buzdolabı almış ki? Burada bir şey yazıyor. Neyse, boş ver. Asya küçükken karalamıştır. Ben de içeri gideyim. İyi, çekil şuradan minik. Hadi. Geliyorum. Geldim. Kapatalım miniyi de. Mini'nin yerini, yerini değiştirelim. Şuraya koyalım mini'yi. Bence de rahat giremiyoruz. Hı hı. Hadi ben şapkatım, ben şapkamı takacağım. Hava soğuk.
Nasıl oldu? Çok güzel. Ama sen de şimdi tokayı çıkarıp şu çiçekli şapkanı takmak zorundasın. Tamam, peki. Ee, çıksana. Ee, heh, çıktı. Öf, düzeni de mahvettim. Takayım. Takamıyorum. Asya yardım et. Tamam. Takılsana. Heh, taktım. Peki ben nasıl oldum? Sen de çok güzel oldun. Hadi gidelim. Mont giymedik. Aa doğru, mont giymedik. Ee, tokam çıktı. Ya ne yaptın beyaz pamuk şeker? Heh. Ya şapka da beni bir rahat bırakmıyor. E tokanı da tak. Aa çok iyi fikir. İşte. Tamam, hadi gidelim. Hmm, ben de onunla gideyim. Hadi çocuklar, hazır mısınız? Ablanız sizi dışarıda bekliyor. Geliyoruz. Bekleyin arkadaşlar, arabayı garaja koy. Oh. Arkadaşlar durun, her şey dağıldı. Beyaz pamuk şeker, sana bin kere demedim mi şu şapkayı dikkatli kullan diye? Ya nereden bileyim ya? Öf, neyse tamam. Tarçın taksana şapkanı. Tamam takıyorum. Hadi gidiyoruz. Tamam. Ay ters koymuşum arabayı. Ben de geliyorum. Açayım arabanın şeyini. Açın. Gıcık susam açılsana.
Evet. Açıyorum, evet, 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 evet. Tamam. Abla, abla neden uçak arabaya biniyoruz? Bilmem, trafikte uçabilirim diye. He. Öf, şapka da hiç şey yapamadı. Üf. Hadi hadi girin. Ben de geliyorum. Hazır mısınız? Evet. Aa, keşke uçsaydık. Neyse neyse, arabaya bir şey olmamış benim bizimkine. Kazacı araba. Kazacı değil bence ya. Üf, çok trafik var. Hadi kanat açalım da uçalım ya. Bence de. Dur açayım şu kanadı. Hem diğer hem trafikte açılır. Bip bip bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip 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 bip.
Ne hızlı geçti ya araba. Yeter artık, ben şurayı çekiliyorum. Ben de. Baba. Efendim. Şey, neden A V M'ye gidiyoruz? Sana yeni bir şeyler alacağız. He. Çekilsene. Bip bip. Ya ne bipi be? Herkes dursun, havalı şeyimi göstereceğim. Gerçekten çok havalıymış. Neyse neyse. Çekilsenize. Tamam. Ne hızlı araba. Neyse hadi biz de gidelim. Hadi inin. Tamam. Zor çıktım. Şapkanı arabaya koysana. Tamam. İyi. Dur koyuyorum ben. Allah. E şapkayı nasıl kurtaracağım? Dur çık şuradan şapka. Şapka. Çıksana. Eh. Şapkamız kilitli kaldı. Ee, bölüm iki gelecek.